Beyler selamünaleyküm. Bu kanalımın ikinci videosu. Thumbnail'da görmüş olduğunuz gibi bugün nasıl mafya adamlarla kavga ettiğimizi, dövüştüğümüzü anlatacağım. Yaz aylarıydı. Tabi işsiziz, evde yatıyoruz. Dayıma dedim. Yani çevreme böyle haber saldım. Dayım olur, amcam olur, kim olursa artık. Hani bir iş bulun, çalışalım. Öğrenci adamız. Cebimize harçlığımız olsun. Maksat bu amına koyayım. Ben böyle bir şey olabileceğini nereden bilebilirim yani. Az daha araya kaynıyorduk. Ya işte haber saldıktan bir hafta sonra falan dayım babamı aramış. Demiş çocuğu yarın hazır edin. Üstünü başını giysin. Yanına da inşaatlık kıyafetlerini alsın. Bir yerde sıva işi var, oraya gidiyoruz. Yaklaşık bir 20-25 günlük bir iş. Tamam dedim, kafama yattı. Ben zaten inşaat ortamını severim. Dayımı da severim. Sohbette saran bir insandır. Neden olmasın? Samimi ortam, gittim. Ya sıvı hariç her işi yaptık amına koyayım. Onu da es geçmeyeceğim. Ya gittik, kırıyoruz, döküyoruz. Ya alçıpan yapan adamlara sövüyoruz bir yandan. Böyle alçıpan yapılır mı diye. Onların hatasını da düzelten biziz. Ya adamlar öyle bir alçıpan çekmiş ki her yeri faul amına koyayım. Ya ne ölçüm var ne biçim var. Sik gibi çekmişler anlayacağınız. Ya gittik işte. İşin başına geçtik. İlk gün keyfimiz yerinde. Ya işi veren adam, ya evin sahibi, ben iyi bir insan olarak biliyordum, tanıdım. Ya ilk gördüğümde de Allah var yani, kanım ısınmıştı. Ben bu adamların mafya olabileceğini nereden bilebilirim yani. Bilmiyordum daha doğrusu. Dayım anlattı daha sonrasında. Bunlar böyle böyle şey diye hareketlerine dikkat etti. Orada ayıktım mevzuya. Orada içime böyle bu ufaktan sıçma esti de o, dedim ki yarrağı yedik amına koyayım. Bizi kimlerle muhatap ediyorsun dayı dedim yani. İlk gün, iki gün, yani ikinci gün, üçüncü gün gayet iyi. Bir sıkıntı yok. Çalışıyoruz. Yani kalın sıvayı çekiyoruz. Üstüne ince sıvayı atıyoruz. Her şeyi hallediyoruz vesaire. Ya bir yerden sonra bu adam şey yapmaya başladı yani. Ya şunun fiyatı şöyle olur mu? Bunu ya bilirsiniz o ya. Yani Ya adam sikmeye çalışıyor. Ya dayım bir şey demedik başlarda. Abi dedi böyle böyle durumu açıkladı. Hop bir dakika. Durumu açıkladıktan sonra adam iyi falan dedi. Ne olmuş ki? Tabi ben biliyorum sıkıntı çıkacak yani. Bu adam belli etti. Yani uyanıklık yapmaya çalışacağını ben anladım. O zamandan anladım. Ta o zaman ya daha işin 3. 4. gününden anlamıştım. Ya velhasıl kelam bu adamlar mafyavari gezdikleri için bir yandan da ya çete lideri bu adamın abisi. Hop. Öyle de olduğu için kimse bu adamla ya sucuyu çağırıyoruz, sucu gelmiyor. Onu çağırıyoruz, ocu gelmiyor ve vesaire yani. Hani hiçbir türlü işimizi kolaylaştıracak adamlardan hiçbiri gelmiyor adamın adını duyduğu zaman. Diyor ki abi diyor onunla iş yapılır mı diyor. Paramız içeride kalır, biz gelmiyoruz. Adamlar da bir yönden haklı yani. Ben olsam ben de gelmem. Niye geleyim, niye uğraşayım? Ondan sonra ya uyuşturucu, silah kaçakçılığı vesaire ne ararsanız var bu adamlarda zaten. Yani çocuklar da müptezelin teki. Yani biz bunu nasıl öğrendik? Birinci haftada böyle daha birinci haftada olacak. Gene geldik işe erken saatlerde. Baktık. Ya eli yüzü de düzgün çocuktu. Hiç beklemiyordum bu arada ondan böyle bir şey. Eli yüzü kıpkırmızı. Yanında da eşiyle gelmiş. Bunlar erken yaşta evliliği olduğu için hani az çok tahmin etmişsinizdir hangi şey olduğu. Yani Türk değiller, Kürt de değiller. Çok erken yaşta evleniyorlar. Romanlar yani. Karısıyla falan geldi. Lan baktık çocuğun ağzı yüzü ayrı oynuyor amına koyayım. Hani çocuk ya Jüpiter olmuş desem Jüpiter değil, Mars olmuş desem Mars olmuş değil. Çocuk konuşamıyor. Hani ah bir konuşabilse derdini anlatacak da anlatamıyor.
Çocuk geldi. Karısı tabii şey yapıyor. Bu maddi işte abi vesaire. Dayım diyor oğlum iyi misin, elini yüzünü yıkayalım, hastaneye götüreyim seni vesaire diyor. Çocuk cevap veremiyor. Tam hastaneye götüreceğiz. Bunun babası indi. Döve döve çocuğu geri çıkartmaya çalışıyor. Çocuğun da kafa trilyon. Bırak da bilmem ne dedi. Babasını dinlemiyor. Yani hiçbir şekilde dinlemiyor. Dinletemiyor kendisini. Babası da garibim. Allah kimseyi sınamasın. Kötü kötü bir olay. Yani evladınızın öyle gözünüzün önünde erimesi kötü. Değişik. Ya şurada bir erik falan var mı ya? Erik yiyeyim. Mana çok sıkıntı abi ya. Çocuk bir anda ana yola fırladı amına koyayım yani. Tutamadık hiçbir şekilde. Kafa trilyon tabii çocuğun. Hani araba falan tırmır çarpmasın diye çocuğun peşinden köpek gibi koştuk. Karısı koştu, dayım koştu vesaire. Tuttuk bu çocuğu, aldık hastaneye götürdük. Ya, hallettik bir şekilde. Biz dedik ki bu çocuk akıllanmıştır. Biz bu işin bu boyutlara gelebileceğini hiç tahmin etmemiştik, bilmiyorduk. Yani babasıyla da sonrasında yapacağı işlerden dolayı hasım olduk zaten. Ya diyalogumuz yedi yoksa. Yapıyoruz. Aile içi tartışma, şiddet, bağırma, ne ararsan dönüyor. Biz tabii işçiyiz orada, huzurumuz kaçmış. Bizden sonra gelen demirciler vesaire, onların da huzuru kaçtı. Yani abi diyor bu kadar kavga olmaz. Olmaması lazım. Ya işimize odaklanamıyoruz. Adamları zar zor ikna ettik zaten. Adam Sarı Kemal'i duyduğu zaman gelmeyecekti normalde. Ama biz nasıl oluyorsa ikna ettik bir şekilde. Hem dayımın arkadaşıymış. Dayım da dedi oğlum gel bir şey olmaz, paramıza bakalım falan. Bir şekilde bu demircileri de getirdik. Demirci daha sonrasında huzursuz olduğu için yani işini sarkıtmaya başladı. Abi ben geleceğim de gelmeyeceğim de. Adam da haklı bu arada tabii. Hani bir şey diyemezsin sonuç olarak. Yani huzuru yok adamın, ne diyebilirsin?
Sonrasında bu adam dayımla muhatap oluyor. Diyor ki bu demirci niye gelmiyor? Bu iş niye böyle aksıyor? Abi diyor durum böyle böyle açıklıyor falan. Gelecek de edecek de işi varmış da. Adam bu yanıtlardan, bu cevaplardan tatmin olmuyor abi. Hani hiçbir şekilde tatmin olmuyor. Adam ayyaşın teki, müptezel. Hatta dayımlarla beraber de viski falan içiyorlar yani. Ya viskiyi açayım da sen şu evi bedavaya getir yani. Vardır öyle şeyler. Öyle kolpacılar. Hani ya gel kardeşim viskini senin itin olsun deyip de amına koyayım. Her işini bedavaya <laughs> getirmeye çalışanlar olur ya. Bu da tam öyle bir adam yani. Öldük. Bu da tam öyle bir adam yani. Kendini uyanık sanıyor. Bir sigara yakayım ya. Nerede lan bu çakmak? Velhasıl gel zaman git zaman ufaktan tartışmalar başlıyor vesaire. Adam ben şunu şöyle demiştim, bu niye böyle olmadı? Vay efendim sen şurayı yanlış yapmışsın. Dayım diyor abi hayır. Sen böyle dedin, biz böyle yaptık. Her şey istediğin gibi oldu. Bir sıkıntı yok. Işıkçı her şey, elektrikçi her şeyi istediğin gibi ayarladı. Ne istiyorsan öyle oldu yani. Adam hiçbir şekilde cevaptan tatmin olmuyor. Küfürlü konuşmaya başlıyor vesaire. Dayımın da gitgide huzuru kaçtı zaten bu olaylardan dolayı. Parayı eksik getirmeye başlıyor. Demirciye küfür ediyor. Demirci nerede? Burayı ne zaman halledecek falan. Dayım diyor abi. Ya yanlış anlama bak. Ya sen böyle yaparsan adam tabi gelmez. Öldük lan. Adam diyor tabi gelmez abi. Niye gelsin hani? Kimse gitmez abi öyle bir şey. Açık doğru olalım yani. Kimse gitmek istemez huzurunun olmadığı bir yere. Demirciye de o yönden hakkım var. Ya hak veriyorum, hakkım var demeyeyim. Hak veriyorum yani, adam haklı.
Tartışmaya döndükten sonra biz gene çalışıyoruz. Huzur yok tabi. Ailesiyle de tartışma yaşandığı için madde kullanan çocuğunun karısıyla beraber tartışıyor. Karısı diyor ki böyle böyle artık huzurum falan kalmadı. Hem sen tartışıyorsun hem oğlum madde bağımlısı. Kızcağız da haklı bu arada ama yaptığı çok büyük yanlıştı bize. Hani bizi o durumda koyması ayıp denebilecek bir şeydi yani. Hop. Yani oturmuşuz, çalışıyoruz, yemeğimizi yedik. Bir anda bu çocuğun, madde bağımlısı çocuğun karısı geldi, dedi ki abi dedi annem hasta falan, teyzem telefon açtı bana. Dün açtı telefonu dedi, yanlış hatırlamıyorsam. Benim telefonla görüşmem lazım. Telefonunu kullanabilir miyim? Acil bir iş, ne olursun vesaire. Dayım da böyle şeylere, dayım da telefonu verdi. Bunlar roman olduğu için ya farklı bir dille konuşuyorlar. Biz anlamadık. Meğersem kız böyle bir olay yaşanmamış. Evden kaçmak için dayımın telefonunu kullanmış, iletişime geçmiş. Oradan otogara gidecekmiş. Taksiye falan haber vermiş. Ya annesini arayıp bu durumları şey yapmış. Anne beni buradan kurtar. Yani biz bunu bilmediğimiz için daha sonra öğreniyoruz. Sonra telefonu getirdi. Teşekkür ederiz vesaire. Rica ettik. Abi dedi beni şu konuma kadar götürür müsün? Ondan sonra zaten taksiden sonra minibüs direkt memleketime basıp gideceğim. İstanbul'a gideceğim. Dayım da dedi ya işim var bilmem ne de. Dayım vicdanlı biridir bu arada. Hiç hakkını yemeyeyim. Şu aralar aram iyi olmasa bile. Yani ölüyorum su, hayatının yanlışını yapsam bile ölüyorum su desen getirir. Öyle bir adam yani benim dayım.
Ya biraz saf. Ya uyanık da hani insanlara iyilik yapmayı seven bir adam. Götürdü. Akşama doğru baktık. Bu kız önden geri geldi. Ya daha doğrusu şöyle oldu. Bunun evli kocası geldi. Yarım saat 45 dakika aradan sonra olayı öğrenmiş. Ekrem abi dedi, böyle böyle dedi, telefonu açmış senin telefonundan dedi. Annesine şikayet etmiş. Yok kayınpederim bana böyle davranıyor. Böyle böyle hareketlerde bulunuyor. Kocam da madde bağımlısı, ben kaçmak istiyorum, beni kurtar vesaire diye. Senin telefonundan konuştu. Üstüne bir de sen bırakmışsın kızı dedi. Biz bunu duyunca içimize doğru sıçtık, dedik ya amına koyayım. Biz ne yaptık ki bize dedi, böyle böyle dedi. Ha dedim başımız ağrıyacağı kesin. Başımız bayağı ağrıyacak. Dediğimiz gibi de oldu. Dayım dedi, yeğenim dedi haberim yoktu vesaire. Hani ben nereden bilebilirim böyle bir olay olacağını. Ya özür dilerim. Bize dedi ki annem hasta, yengem vesaire arayacağım. Böyle böyle bir nedenden dolayı aldı. Farklı bir dille konuşun. Ne konuştuğunu da anlayamadık hani. Ne dediğini bilmiyoruz. Roman olduğunuz için bilmiyoruz biz sizin dilinizi. Biz Türkçe biliyoruz. Durumu izah etti. Abi dedi o zaman gidelim geri alalım eşim. Eşim gidiyor İstanbul'a dedi. Tamam yeğenim. Amına koyayım hiç çalışmadık. O gün full onların aile dramıyla uğraştık resmen yani. Dayım gitti, daha işi yapamamışız hani. Gitti kızla bu oğlan aldı. Gitti kızla geri döndüler. Akşama doğru da bu çocuğun babası geliyor. Kızın kayınpederi yani. Kafa zil zurna, 6-7 tane bira içmiş. Leş gibi kokuyor. Yani çakmağı tutsan amına koyayım, daha böyle çakmağı yaklaştırmadan havaya uçar. O derece pis kokuyor yani. Durdu. Geline sövüyor. Sen orospusun da bilmem neyde. Oğluna sövüyor. Senin gibi erkeğin amına koyayım da. Ortalık Allah bullah. Dedik ki dayı biz yavaştan kaçak. Bırakalım. Yani adam zaten fiyat konusunda da böyle uyanıklık yapmaya çalışıyor. Kafa ağrıtıyor. Hani yok onun fiyatı öyle olur mu? Yok bunun fiyatı öyle olur mu diyerekten ya kafa sikiyor. Başka hiçbir iş yaptığı yok.
Dayım dedi ki dur oğlum, ekmek paramız vesaire hakkımız var bizim burada. Durduk. Olay dayıma nasıl sekti bilmiyorum. Bir anda durdu adam. Bir küfür etmeye başladı. Dayım da ekmek parası olduğu için sesini. Benim dayım bu arada eski boksör yani. Vursa bayıltır amına koyayım. Yani vursa doğduğu yere tekrardan ışınlar. Ona rağmen dayım dişini sıktı ekmek parası olduğu için. Bir şey demedi, durumu izah etti. Abi böyle böyle biz bilmiyorduk. Ona rağmen dedi ki ya siktirin gidin bilmiyorum, kafa zil zurna. Dayım ses etmedi gitti. Ya ağzımızın tadı kaçmış bir şekilde eve döndük. Sonraki gün dedim dayı gideceğiz mi, ne yapacağız falan, adamlarla tartıştık bir ton. Hani mevzuya kalmayalım. Dedi ki oğlum gidelim, bir şey olmaz. Gittik. Hadi ya şuna gir. Hala böyle ağzımızın tadı kaçkın bir gerginlik olacağını biliyoruz. Arkadaş yazdı bir dakika ya. Ağzımın tadı kaçık. Yani bir gerginlik olacağı kesin. Gittik. Adamın surat 5 karış. Olayı anlattık, izah etti. Tatlıya bağlandı bir şekilde o konu. Ama hala huzursuz içimizde bir bok olacak hissi var. Ki öyle de oldu. Ya abi. Tamam, bu konuyu halletmişiz. Tatlıya bağlamışız. Bu konu kapanmış.
Ya sen nasıl bir adamsın amına koyayım hani. Hiç mi şeyi yok? Utanmam falan yok. Oğluna tembih etmiş. Uyuşturucu içmeyeceksin diye. Oğlu da dayımla arası iyi olduğu için aynı çocuk bu arada karısıyla tartışma. 2 gün ardına geliyor, diyor ki Ekrem abi babam gitti, evde araba yok. Arabanı alalım. Söylerken ben hazmedemiyorum yani, çocuğu sikesim geliyor. Hani harbi böyle tüylerim diken diken oluyor usta. Hani yani çocuğu görsem şu an derim ki senin ağzını yüzünü sikeyim deyip dalarım yani. O derece sinirliyim, anlatamıyorum yani. Alıyor anahtarı abi. Biz nereden bilelim? Ya bunların bu denli orospu çocuğu olduğunu nereden bilebiliriz daha doğrusu. Benim içime doğdu, dayı verme diyecektim. Müdahil olmadım. Şimdi dayımı sinirlendirmek istemediğim için. Ya dayım bu arada böyle olaylara köpürüyor. Yani ne olacak, ver gitsin amına koyayım. Kafasında bir insan. Umarım dayı dinlersin bu saatten sonra. Ders olmuştur sana da amına koyayım. Gidiyor o araçta Talas'a gidiyor. Talas'tan da uyuşturucu ticareti çeviriyor, alıyor. Bak, uyuşturucusunu alıyor. Satış yaptım bilmiyorum. Bizim arabayı kullanıyor. Bu olay öğreniliyor bir şekilde. Çocuk gene akşamına zil zurna. Babası geliyor bir öfkeyle. Sen benim çocuğuma arabayı nasıl verin de senin bilmem neydi falan. Gene tartışıyorlar. Verme dedik abi de bilmem ne de. Dayım da bu sefer altta kalmıyor. Diyor ki biz ne yapabiliriz diyor. Çocuğun geliyor istiyor da bırakaydın aracı bilmem ne, tartışma çıkıyor burada. Hani dayım bu sefer dişini sıkmıyor. Hani diyor ki yeter amına koyayım, hani adam gibi duruyorsan dur. İşini yapıyoruz biz senin burada. İndirimini de yapıyoruz. Amına koydum bir ton param var. Uyuşturucu ticareti çeviriyorsun. İki zara milyon dolarlık ticarete giriyorsun amına koyayım. Bize mi gelince şey parayı kıskanıyorsun? Tartışıyorlar ediyorlar. Yok oldu amına koyayım.
Onun üzerine gene tatlıya bağlanıyor. Tam bir şeyler düzene girecek diyoruz. Artık son işler. Bu sefer de diyor ki şu benim istediğim gibi olmadı. Siz beni dolandırıyorsunuz. Param bilmem ne. Ona da iyice tartışma oluyor. Dayım diyor ki yeğenim topla malzemeleri. Sikerim böyle işi. Yani biraz daha kalırsak burada harbi sikeceğiz. Birilerinin ya ben de gireceğim hani o kadar sabrımı sınadılar ki amına kodumun çocuğu. Allah'tan polislik olmalık. Adam bizim arabamızı alıp uyuşturucu ticareti çeviriyor. Orospunun evladına bak. Bu olay da tatlıya bağladıktan sonra bir de böyle bir olay yaşanıyor. Vay efendim böyle, vay efendim şöyle. Dayım diyor ki topla yeğenim, sikerim. Adamlarla tartışılıyor. Yarım kalan işi de yapmıyoruz. Parayı da alıyoruz, tüyüyoruz amına koyayım. Dakikaya. Ya demem o ki siz siz olun, böyle pis insanlara hiçbir şekilde hiçbir şeyinizi emanet etmeyin. Hiçbir sözüne güvenmeyin. Özellikle hiçbir eşyanızı orada bırakmayın. Biz her durduğumuz ya bir çekicimiz ya bir pensemiz, her şeyimiz kayboluyordu amına koyayım. Şaka değil, gerçek. Yani öyle de göt insanlardı. Güvenmeyin, eşyalarınızı bırakmayın. Özellikle böyle insanlara hayırda bulunmaya çalışmayın. Ya bu hikayeden çıkarmanız gereken kısas bu. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenirseniz beni mutlu edersiniz arkadaşlar. Sağ olun.